Hmm. Ha ha. <coughs> Aa, aa, başım. Çok fazla kabus gördüm lan. Eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne, bu ne lan? Eşhedü enne. Ali Bey. İmdat! Ne oluyor ya? Niye kaçıyorsun benden? Şeklinizi. Şeklimde ne varmış? Lan bu ne? Hmm. Abi ne olur öldürme abi. Oh. Abi lütfen öldürme abi. Abi gidiyorum abi. Ama ben bunları başka bir yere koyma kararı aldım ya. Evime kimse gelsin istemiyorum. Allah Allah ya. Ne oldu böyle bana? İyi de bu ne? Elmas kılıcımın hali ne? Bakalım. Aa, camlar da değişmiş. Ne oluyor ya? Eşhedü enne lan. Allah Allah. Minecraft sanki başka bir şey olmuş Minecraft'ta ya. Kedi. Kedide hiçbir şey yok. Silahçılıkta ne değişiklik var? Hemen ona bakalım. Uf, yepyeni şeyler gelmiş. Oha, harika. Ama ben şu an hacker'a dönüştüğüm için istediğim her şeyi alabiliyorum envanterimden. Neler gelmiş böyle. Böyle hemen şunları alalım. Ne?
Allah Allah. Neler oldu bu işe ya? Ne oldu bu hayata ya? Her şey normale dönsün lütfen. Oha. Zırhlar çok değişik. Eşyalar da değişmiş kardeşim. Bunlar da ne böyle? Bunlar daha önceden hiç görmediğim şeyler. Allah Allah. Ya ben deliriyorum. Ya bana bir şeyler oluyor. Ya ben kafayı yiyorum. Ya da ba- başka bir, bir zavaralar çevriliyor. Kim yapıyor bunları ya? Oha, şehre kaç kişi geldi? Merhaba, ben ev arıyorum ama o zaman varsa. Ben ev arıyorum ya, benim evim yok. Ev lazım oğlum bana, ev. Ev verin ulan. Allah, ben bunlara hemen yatak bulmam gerek. Yatak verin bana ya. Ev lazım oğlum bize, ev. Bize böyle bir şey lazım değil, bize ev. Şurasını otele çevirdim arkadaşlar mecburen. Çünkü şehre milyondan fazla kişi geldi. Gelin otelimizde herkes kalabilir. Arkadaşlar mecbur ben de otelde kalacağım. Bu manyaklar yüzünden. Yok ya, ben niye otelde kalıyorum? Hayır hayır, benim otelde kalmam doğru olmaz. Ben evime gideyim. Herkes yatabilir, herkes yatabilir. Ya hacker! Hacker'ı atalım. O. Kapatalım şu kapıyı da. Hacker'a bak sen, gelmiş aramızda geziyor. Alın. Beni de alın içeriye. Oo, yeter.
Şehrime milyondan fazla kişi geliyor, bir de beni evden atıyor. Merhaba hacker abi, öldürme olur mu? Merhaba hacker abi, öldürme olur mu? Terbiyesizlik ya.